Merhabalar arkadaşlar, Beşiktaş gündemine hoş geldiniz. Ara transfer dönemi çalışmalarını yürüten Beşiktaş'ta Tosic sürprizi geldi. Bir dönem Beşiktaş'ta forma giyen Dusko Tosic için menajerinden heyecanlandıran açıklama geldi. Siyah beyazlı formayla 2015-2018 sezonları arasında başarıyla forma giyen Tosic, etkili performansının ardından 4.5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Çin Ligi ekiplerinden Guangzhou RF'ye transfer olmuştu. Siyah beyazlarda etkili performansına ek olarak saha içindeki hırsı ve görev aşkıyla taraftarların sevgilisi haline gelen Sırp savunmacı başarıyla geçen 3 yıllık Çin macerasını tamamlamak üzere. Guangzhou kulübüyle yaptığı anlaşma çerçevesinde 3 sezonda 10 milyon euroluk gelir elde eden tecrübeli futbolcu Ocak ayında bitecek kontratını uzatmama kararı aldı. Kulübünün kendisinden memnun olmasına ve yeni sözleşme teklif etmesine rağmen Tosic'in yeni rotasını Türkiye olarak belirlediği iddia ediliyor. Virüs sebebiyle sekteye uğrayan Çin Ligi'nde bu sezon 12 karşılaşmaya çıkarak 2 gollük performans sergileyen Tosic, kulübünün Dalian Pro'yu geçen hafta 4-0 skorla devirdiği maçta boş geçmemişti. Başarılı futbolcu Guangzhou RF'nin farklı galibiyetine bir gollük katkı yaptı ve performansıyla Çin'de haftanın en iyi 11'inde yer almayı başardı. Tosic'in menajeri Milos Milanovic, Tosic form olarak oldukça iyi bir seviyede, takımın en önemli oyuncularından biri ve geçen hafta attığı golle haftanın en iyi 11'ler arasına girdi. Kulübüyle sözleşmesi Ocak ayında bitecek. Şimdi geleceğini şekillendirmeye çalışıyoruz dedi. Deneyimli savunmacı için iki teklif aldıklarını söyleyen Milanovic, Guangzhou RF Tosic ile yeni sözleşme imzalamak istiyor ancak o Çin'deki misyonunu tamamladığına inanıyor. 35 yaşında olmasına rağmen hala birkaç yıl daha futbol hayatına devam etmeyi planlıyor. Kulübü dışında Türkiye'den de bir teklif aldık ancak Dusko'nun kalbi Beşiktaş'tan yana. Eski kulübüyle ve taraftarıyla özel bir bağı var. Ocak ayında Çin macerasını tamamladıktan sonra Beşiktaş'a geri dönmek istiyor ifadelerini kullandı. Diğer yandan Beşiktaş'ın gündeminde sürpriz bir isim daha var. Halil Dervişoğlu. Beşiktaş Brentford'un Twente'ye kiraladığı U21 milli takımın yıldızı Halil için düğmeye bastı. Siyah beyaz yönetim ilk teklifini de yaptı. Championship takımlarından Brentford'un Hollanda Ligi takımlarından Twente'ye kiraladığı Halil için siyah beyaz yönetim ilk temasını kurdu. Twente formasıyla genelde son 15 dakikada oyuna giren ve daha hiç ilk 11'de forma şansı bulamayan Halil'in kiralık sözleşmesinin feshedilerek 1,5 yıllığına kendilerine verilmesi talep edildi. Brentfordlu yöneticiler bu konuyu Twente ile görüşeceklerini, eğer Halil'e yeteri kadar şans verilmiyorsa Beşiktaş'a geçme teklifini ileteceklerini söylediler. Yabancı kontenjanı +4 dolu olduğu için eli kolu bağlı olan siyah beyazlar yerli oyunculara dönmek zorunda kalmıştı. Halil Dervişoğlu Ümit Milli takımımızın Avusturya'yı 3-2'lik mağlup ettiği karşılaşmaya damga vurmuştu. Samsun'da oynanan mücadelede hat-trick yapan genç yıldız takımına galibiyetini getiren isim oldu. 20 yaşındaki futbolcu Attığı 3 golün ardından gündem oldu ve günün en çok konuşulan isimleri arasında oldu. 99 Hollanda doğumlu genç futbolcu aslen Trabzonludur. Forvet pozisyonda oynayan gurbetçi futbolcu Sparta Rotterdam altyapısında futbola başladı. Geçen sezonun devre arasında İngiltere Championship ekiplerinden Brentford'a 3 milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer olan genç futbolcu bu sezon başında ise Hollanda ekibi Twente'ye kiralanmıştı. Geçen sezon toplam 26 resmi maçta forma giyen Halil 5 gol ve 3 asistlik performans sergilemişti. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın gündemine eski futbolcusu Tosic geldi. Tosic'in menajeri Türkiye'ye gelirse Beşiktaş'ta oynar şeklinde açıklamalar yapmıştı. Ayrıca siyah beyazlar Ümit Milli takımımızın yıldızı Halil Dervişoğlu'nu gündeme aldı ve Halil Dervişoğlu'nu en az 1,5 yıllığına kiralamak istiyor. Beşiktaş gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür